Ve yoğun katılım tabii beni de çok heyecanlandırıyor. Onu söylemek istiyorum. Şimdi dışarıdan gelirken de ilçe odamda oturuyordum. Tabii insan şunu düşünüyor. Diyor ki önümüzde bir yerel seçim var. Bakırköy o kadar yerel bir aday istiyor ki işte ilçenin kapısından girerken böyle alkışlarla
İşte başkan, işte Cem Başkan.
Ben tabii daha önce aday adaylığını açıklayan diğer arkadaşlarımıza da söyledim. Bakırköy'ün dinamiği, Bakırköy'ün yerelinde olan, Bakırköy'ü bilen, bu basamaklardan emekle çıkmış insanlardan olsun istiyor. Bunu sadece Bakırköy örgütü değil, Bakırköy'ün sade vatandaşı da istiyor aynı zamanda. Bu kadar kalabalığı bulmuşken biraz konuşayım. <laughs> Şöyle ki birkaç gündür bizi diğer siyasi parti temsilcileri de ziyaret ediyor. Ve onların söylediği şey şu: bizler farklı siyasi partiler olabiliriz, farklı adaylar çıkartacak da olabiliriz. Ama biz Bakırköy'de yaşıyoruz ve Bakırköy Cumhuriyet Halk Partisi açık ara farkla kazanacak. Dolayısıyla sizlerden isteğimiz Bakırköy'de daha kaybettiği dokuyu toplayabilecek, yerele uygun, burada Bakırköy'ün sokaklarını, vatandaşını kendisine dert edecek bir aday gösterin diyor. Ben de tabii elçiye zeval olmaz. Hem başkan aday adaylarımıza hem de ilgili üst kurullarımıza bu hikayeyi elbette anlatmakla görevliyim. Dileğim öncelikle 49 yaşında bir genel başkanımız var. Çok genç bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız var ve başkan adayımız var. İstiyoruz ki bu mesaj alınsın artık. Siyaset mekanizması gençleşsin. Bugün birisi ilçeyi ziyaret etti ve dedi ki lütfen meclislerde bir harita mühendisi olsun, bir şehir plancısı olsun, bir mimar olsun, mühendis olsun, hukukçu olsun. Ben de dedim ki belediye başkan adayımız belli olduğunda diyeceğim ki en az benim yönetimim kadar yetkin bir meclis listesi yapalım. Bunu da buradan söylemiş olayım. Benim yönetimim buna emsal olsun. Çünkü bu saydıklarımın hepsi ilçe yönetim kurulu üyelerimizde var. O yüzden beklentimiz büyük. Aday adaylarımızdan da beklentimiz büyük. Dilerim ki hak eden, isteyen, bu Bakırköy sevdasını yüreğinde taşıyan bir adayımız olsun. Ben Cem kardeşime başarılar diliyorum. Allah yolunu açık etsin.
Kadın Kolu Başkanım, değerli Gençlik Kolu Başkanım, değerli ilçe yöneticilerim, değerli ailem, parti emekçilerimiz.
Biraz sen de sesini.
Evet.
Mikrofon problemli.
O zaman şöyle dudağıma yapıştırayım, herhalde öyle geliyor. Başa alıyorum o zaman. Değerli ilçe başkanım, değerli kadın kolu başkanım, değerli gençlik kolu başkanım, değerli ilçe yöneticilerim, sevgili ailem, çok değerli parti emekçisi, örgüt emekçisi dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bu yoğun katılım için hepinize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. En içten sevgi ve saygılarımla hepinizi selamlıyorum. Bu özel ve mutlu günümde beni yalnız bırakmadığınız için var olun, sağ olun. Sizlerin karşısında olmak heyecan verdiği kadar gurur da verici. Sözlerime başlamadan önce ülkemizin kurucusu ve kurtarıcısı Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde tarih 5 Aralık 1934'ü gösterdiğinde İsmet İnönü'nün ifadesiyle kadınlar için Kurtuluş Devrimi gerçekleşti. Bugün Kurtuluş Devrimi'nin, yani kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmesinin 89. yıl dönümü, bu yıl dönemini kutluyorum. Böyle anlamlı bir günde başkan aday adaylığımı açıklamaktan mutluluk ve gurur duyuyorum. Hepiniz beni, ben de sizleri çok iyi tanıyorum ama adettendir. Adet yerini bulsun diye kendimi sizlere kısaca anlatacağım. Ben 1987 yılında Erzincan'da doğdum. Bakırköy için, Bakırköy Belediye Başkanı adaylığı için başvuran en genç aday adayıyım.
İşte gençlik, işte Cem Başkan. İşte gençlik, işte Cem Başkan. İşte gençlik, işte Cem Başkan.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim dostlarım. Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. 14 yıldır Bakırköy'de avukatlık yapıyorum. Aynı zamanda arabulucuyum. Özboy Hukuk Bürosu'nun kurucu avukatıyım. Eşimle birlikte yıllardır Bakırköy'de avukatlık yapıyoruz. Değerli dostlarım, hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Bizler yıllar önce biz olarak bir yola çıktık. Bugün o yolun en önemli eşiklerinden birisindeyiz. Hedefimiz belliydi, ekibimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız belliydi. Bugün burada bu yolun en önemli eşiğindeyiz. İlçe binamızda, yuvamızda Bakırköy Belediye Başkanlığı aday adaylığımızı açıklamak üzere toplandık. Hedefimize çok az bir yol kaldı. Bizlerin bir amacı var. Bizler diyoruz ki artık Bakırköy'de ben değil, biz anlayışı hakim olsun. Artık Bakırköy'de örgütün sesi, Bakırköy'ün nefesi hakim olsun.
Amacımız Bakırköy'ümüzü tüm renkleriyle birlikte yönetmek. Amacımız halkıyla, örgütüyle barışık bir belediye inşa etmek.
İşte örgüt, işte Cem Başkan. İşte örgüt, işte Cem Başkan. İşte örgüt, işte Cem Başkan.
Teşekkür ederim dostlarım. Değerli dostlarım, belediye başkanlığımız döneminde Bakırköy'ümüzün her bir sokağını, o sokağımızda oturan partili üyemize zimmetleyeceğiz. İlçe örgütümüzle beraber, ilçe başkanımızla beraber, kadın kolu başkanımızla beraber, gençlik kolu başkanımızla beraber, o sokakta oturan ilçe örgüt üyemiz, partilimiz, dostumuz, o sokaktaki vatandaşlarımızın, seçmenlerimizin derdini, sorunlarını, talep ve şikayetlerini anında belediye binamızda kuracağımız birimimize iletecek ve belediyemiz bu sorunları anında çözecek. Bakırköy'ün sorunların tespitinde muhtarlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte hem bu sorunların tespiti hem de çözümünde birlikte çalışacağız. En az ayda bir toplantı yapacağız, halk günleri yapacağız. Belediye binasının başkanlık katında oturan bir belediye başkanı değil, halkın, esnafın içinde olan, her gün sokakta olan bir belediye başkanı olacağım. Buradan size bunun sözünü veriyorum. Bakırköy'ün sorunu olan kentsel dönüşüm sorununu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve önümüzdeki dönem Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Ekrem İmamoğlu ile birlikte onun önderliğinde İstanbul'un en az 25 ilçe belediyesini de kazanarak Büyükşehir Belediye Meclis çoğunluğunu da elde ederek mutlaka ama mutlaka çözeceğiz.
Her şey çok güzel olacak.
Teşekkür ederim. Dersimize çalıştık değerli dostlarım. Bakırköy'ümüzün sorunlarını çok iyi biliyoruz. Vatandaşlarımızın şikayetlerinden haberdarız. Hepsini ehil kadrolar ile çözüm üreteceğiz. İşi ehline teslim edeceğiz. Ben her şeyi bilirim asla anlayışını asla ama asla kabul etmeyeceğiz. Alanında uzman kadrolardan istifade edeceğiz. Bakırköy'de en yüksek oy oranını alacak aday adayı olduğum konusunda iddialıyım. Almış olduğumuz bu en yüksek oy oranı ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yeniden kazanılmasında Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na Bakırköy olarak en büyük katkıyı sağlayacağız. Değerli dostlarım, Bakırköy'ümüzü tanıyor ve biliyoruz. Örgütümüzle iç içe ve birlikteyiz. Ben bu örgütün evladıyım, içinizden biriyim. Her şeyi ama her şeyi birlikte yaptık ve birlikte başardık. Birlikte güldük, birlikte hüzünlendik. Acımızı da, mutluluğumuzu da hissettik, paylaştık ve yaşadık. Bugüne kadar hiç ayrılmadık ve hiç ayrılmayacağız. Hep birlikte olacağız ve hep birlikte çok güzel işler başaracağız. Değerli dostlarım, Bakırköy Belediye Başkan aday adaylığı için biraz önce de bahsettim, başvuran en genç adayım.
Bakırköy'ün her bir sokağını adım adım gezecek, sorunları sokaklarında tespit edecek, vatandaşlarıyla sohbet edecek, dertleşecek, dinleyecek, anlayacak enerjiye, tutkuya ve tecrübeye sahibim. Bakırköy İlçe Örgütümüzün, ilçe başkanlığımızın hemen hemen her kademesinde görev almış bir kardeşiniz olarak, siz değerli parti emekçisi dostlarımla birlikte görev almış bir kardeşiniz olarak, aynı zamanda Bakırköy Belediye Meclis Üyeliği, Bakırköy Grup Başkan, Belediye Grup Başkan Vekilliği, çeşitli komisyon başkanlıkları yapmış, yani belediyeciliği bilen bir kardeşiniz olarak sizlere diyorum ki eğer bu kardeşiniz bu örgütün desteğiyle Bakırköy Belediye Başkan adayı olursa Bakırköy'ü hep birlikte yöneteceğimizin sizlere sözünü veriyorum. Siz değerli dostlarıma beni bu özel günümde yalnız bırakmadığınız için bir kez daha teşekkür ediyorum. Değerli dostlarım, bu kadar yoğun bir katılım beklemiyordum. Beklediğimizden çok fazla bir katılım oldu. Aşağı katta da bekleyen, dışarıda da bekleyen arkadaşlarımız var. Bakırköy ile ilgili olarak yapacağımız projeleri, hedeflerimizi, neler yapacağımızı daha sonra geniş katılımlı, daha ferah ortamlarda sizlerle paylaşacağız. Bugün yuvamızda, ilçe başkanlığımızda, evimizde aday adaylık açıklamamı yapalım diye kısa tutuyorum konuşmamı. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, hoşça kalın, dostça kalın. Bu soğukta, yağmurda sizleri beklettik. Hepinizden özür diliyorum.
İşte örgüt, işte Cem Başkan. İşte örgüt, işte Cem Başkan.
Değerli dostlarım, çok sağ olun, çok sağ olun. Değerli dostlarım, kıymetli yol arkadaşlarım. Daha ferah alanlarda açıklama yapabilirdik ama Cumhuriyet Halk Partisi Bakırköy İlçe Başkanlığı bizim evimiz, yuvamız. İlk aday adaylık açıklamamızı burada yapmamız gerekiyordu. O yüzden burada yaptık ve sizleri biraz beklettik. Tekrar kusura bakmayın. Sizlere şunun sözünü veriyorum. Bakırköy'ü ben değil, bizler yöneteceğiz. Her alanında, her adımında birlikte hareket edeceğiz. Hep birlikte olacağız. Hep birlikte yöneteceğiz. Bundan içiniz rahat olsun. %1 şüpheniz olmasın. Biz bugüne kadar ne başardıysak ben olarak değil, biz olarak başardık. Siz değerli yol arkadaşlarımla birlikte başardık. Bundan sonra da siz değerli yol arkadaşlarımızla birlikte Bakırköy'ümüze en güzel hizmeti edeceğiz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bu soğukta geldiğiniz için, bu saatte geldiğiniz için hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ayağınıza taş değmesin.